Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne, cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben de çok iyiyim. Bugün Cudi Dağı'nın eteklerinde Şırnak merkez girişindeyiz. Karın keyfini çıkara çıkara gezelim, görelim, keşfedelim. Hadi bakalım. Evet dostlarım, şehrin girişinde Şırnak Üniversitesi var. Hadi bakalım, devam edelim. Karın güzelliğini görüyor musunuz? Burada tatlı satan bir abimiz var. Bu karda, bu kışta tatlı çok iyi gider. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş bulduk abim, iyidir, sağ olasın. Sen nasılsın?
Teşekkürler, bizdeyiz. Bu karda kışta dedim, tatlı çok iyi gider.
Aynen, on numara gidiyor abi.
Değil mi?
Tabii ki de biraz tabii.
Peki iddialı mısınız?
Tabii ki de her zaman abi.
O zaman bir tane deneyelim mi?
Tabii ki de, buyurun abi, deneyelim.
Tamam, hadi alalım bir tane. Şöyle göstereyim. Mersin Üniversitesi, Şırnak Üniversitesi'nin hemen yukarısında tatlıcı arkadaşımız burada. Tadına bir bakayım. Gerçekten harika, çok lezzetli. Sanırım susam var içinde, değil mi?
Aynen susamlı.
Susamlı, ben çok beğendim. Şırnak'a gelenler, Şırnak'ta olanlar buradan tatlı yemeden merkeze inmesinler diyorum.
Tabii ki de. Her zaman.
Herkesi bekleriz. <laughs> Hadi İnşallah.
İnşallah abi.
<laughs> Çok samimi bir arkadaşımız, çok doğal bir insan. O zaman devam edelim. Hop. Ah! <laughs> Bir abimiz durdu. Sağ olsun bir abimiz aldı. Ee, çarşıya kadar götürecek. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Dünya var oldukça iyi insanlar da olacaktır. <laughs> Abi çok teşekkür ederim ya vallahi. İyi ki durdun. Hemen burada bir Nuh'un gemisini yaptırmışlar. Güzel olmuş bu kavşakta. Evet arkadaşlar, burası da kütüphane. Yeni yapıldığı için içeriye giremiyoruz ama dışarıdan gösterebilirim size. Bu kadar büyük bir kütüphanenin yapılması gerçekten muhteşem bir şey. Kütüphanenin hemen yanında bir alışveriş merkezi var. Bir de oraya bakalım nasıl bir hikayeyle karşılaşacağız. Görünen markalar kesinlikle reklam değildir.
Müzik sesi baya fazla. Yine de şansımızı deneyelim. Gösterebildiğimiz yerleri gösterelim. Buranın da manzarası böyle. Müzik sesi fazla gelirse bunu paylaşmayacağım. Fazla gelmezse paylaşacağım. Vay güzel Şırnak'ım. Belediyenin önü. Şöyle bir saat kulesi var. Evet, hiç ara vermeden devam ediyoruz. Şırnak'ın meydanına geliyoruz. Çarşısını görüyoruz. Hadi bakalım. Aleykümselam. Tabii ki bu karda, kışta halk bir yere çıkamıyor, gidemiyor. Mecburen bir bahçede oturup karın keyfini çıkarıyor. Şırnak meydanı. Burada iki tane arkadaşımız var, soruyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz abi. Sen nasılsın inşallah?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Buyurun.
Şırnak'ın en büyük özelliği nedir?
Şırnak'ın en büyük özelliği hocam yani doğu kültürü olarak misafirperverliği, yaylası, insanlığı, yani kültür açısından güzel şeylere sahibiz.
Evet. Evet.
Bu şekilde.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Sizin bir fikriniz var mı?
Aynı arkadaşıma katılıyorum. Hani başka da bir şey yok.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, sağ olasın. Biz teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler, iyi günler. Evet, arkadaşımıza sorduk. Ee, gerçekten e, doğası, manzarası, samimiyeti harika. Teşekkürler. Tepeye çıkacağım. Tam tepede Zara Kır Bahçesi var. Bakalım. Açık mı? Açık, sonra bir çay içeceğiz. Güzel bir mekan. Bu güzel manzara eşliğinde çayımızı yudumluyoruz. Muhteşem, harika. Zara Kır Bahçesi sahibine çok çok teşekkür ediyorum. Mutlaka gelin, deneyin, için, manzarayı görün.
Harika görünüyor. Muhteşem. Sırf bu manzarayı görmek için bile olsa Şırnak'a gelmelisin. Bu bahçede bir çay içmelisin. Çayımızı içtik. Manzarayı gördük, gösterdik, artık gidebiliriz. Hadi bakalım, durmak yok. Orada çalışan personeller çok güler yüzlüydüler. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Adres Müşüle mevki. Karda yürümek ne kadar özel bir şey. Ama her an düşme ihtimali var. <laughs> Oh, kar sevinci. Harika bir şey, harika. Evet arkadaşlar, şimdi Cizre'deyiz. Cizre, Şırnak'ın önemli ilçelerinden biridir. Yaklaşık kırk kırk beş dakikalık mesafededir. Cizre aşıkların şehridir ve en önemlisi Hazreti Nuh Memuzin türbesinin bulunduğu şehirdir. İzlemede kalın, bütün bunları beraber keşfedelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Memuzin türbesinin önündeyiz. Memuzin birbirine aşık olan fakat kavuşamayan iki gençtir. Aşkları dillere destan olmuş, filmi bile yapılmıştır. Diliyorsanız türbeyi beraber ziyaret edelim. Memuzin türbesi zemin katta. Zemin kata inelim. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi türbe burada. Türbeyi ziyaret ettiğimize göre çıkabiliriz. Cizre'nin sokakları. En sevdiğim sokaklar. Ne büyük aşklar yaşanmış bu sokaklarda bilemezsiniz. Hey aşıkların şehri. Şimdi Dengbêj evine gidiyoruz. Denk ses demek, beş söyleyen demek, yani ses veren anlamına geliyor. Dengbêj evi.
Bakalım açık mı? Belki türkü söyleyen biri olur da dinleriz. Buradan içeri bir girelim.
Esmer çavitere çeber
Cizre'deysen ya pikniğe gideceksin ya da türkü söyleyeceksin. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Teşekkürler. Elinize ağzınıza sağlık. Harika bir yer yapmışlar. Ruhunu dinlendirmek isteyen buraya gelsin. Doğru mu? Heh. Siz de ruhunuzu dinlendirmek için mi buraya geldiniz?
Kürtçe anlamıyorum ama e, müzik e, çok güzeldi.
Evet.
İşte bağlama, ondan sonra cümbüş, tef çalıyorlardı.
Hı hı.
Fakat bazı kelimeler dinledikçe e, anlaşılıyordu. Mesela e, Arabo diye bir e, şarkı söylediler.
Evet. Evet.
Nakarat kısmı araba anlamına geliyordu.
Hı hı.
Çok da heyecanlı söylediler.
Evet.
Ben yaklaşık bir saat kadar takip ettim.
Evet.
E, YouTube'da yayınladıklarını ifade ettiler. Ben kendim Kahramanmaraşlıyım.
Evet.
E, mesleğim avukatlık. İstanbul'da avukatlık yapıyorum. İşim oluyor. E, Cizre'ye ayda bir hafta geliyorum her ay aşağı yukarı.
Evet.
Dolayısıyla burayı da ziyaret ediyorum.
Hmm.
Arkadaşlarla tanışıyoruz.
Beğendiniz mi yani burayı?
Çok çok güzel bir mekan.
Sevdiniz mi?
Yani zaten tarihi bir mekan, döşeme o şekilde yapılmış ve burada icra edilen müzik gerçekten çok güzel bir müzik. Kendi adıma neden ben Kürtçe bilmiyorum, Kürtçe öğrenemedim diye düşündüm.
Evet.
Tabii bizim çevremizde Kürtçe konuşan insanlar yoktu doğrusu.
Evet.
Dolayısıyla ama müziği çok güzel icra ediyorlar.
E, müzik.
Ben Cizrelileri seviyorum. <laughs> Anlamasanız da o müzik sizi cezbediyor. Yani e, orada kullanılan bir kısım kelimelere kulak aşinalığımız var zaten. Farsça kökenli olanlar var.
Evet.
Malum Kürtçe içerisinde.
Evet.
E, dolayısıyla e, böyle bir e, güzel mekanı hazırladığı için, burayı e, yaşanılabilir hale getirdiği için çalışan arkadaşları da tebrik ediyorum. İlgilileri de e, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Abimiz Maraş'tan gelmiş. Burayı çok beğenmiş. Cizrelileri çok sevmiş. Belli ki Cizreliler de abiyi çok sevmişler.
Şimdi Dengbej evinden çıkış yapabiliriz. Keyfimiz yerine geldi. Her şey muhteşem, harika. Sanki her şey ben ayarlamışım gibi gerçekten. Ama e, hepsi de tesadüfen gelişti. Hep unutuyorum. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğen tuşuna basın. Burayı görüyorsunuz. Kesinlikle İstanbul değil. Burası Şırnak Cizre. Küçük İstanbul'da diyebilirsiniz. Köprünün tadını çıkaralım. İstanbul'u özleyenler buraya gelebilirler. <laughs> Kaleye çıkıyoruz. Açıksa çıkabilirsek bir çıkalım. Yanımda da çok yakışıklı bir kardeşim var. Değil mi? Selam vermek ister misin? <laughs> Cizre'de en sevdiğin şey nedir?
Dicle Nehri.
Dicle Nehri. <laughs> Evet, nehir güzel, gel. Vay kardeşim vay. Hadi bakalım beraber kaleye çıkalım. Kalenin içinde Hamidiye Kışlası. İnşallah kaleye çıkabileceğiz ve bir kuş bakışı yapacağız her zamanki gibi. Kalenin en tepesine çıkabildik. Göstereyim sizlere. Harika görünüyor. Harika, muhteşem. Bu taraftan da bakalım. Çıkıyoruz. Düşmeden burada dikkatlice inelim. Tehlikeli. Hop. Hop hop. Küçük misafirim, sen de dikkat et. Düşme. Hadi. Evet, iniyoruz. Oh be. Harika bir gün geçirdik. Merkezde kar var. Cizre'de kar yok. Sıcak. Küçük misafirimize teşekkür ediyoruz bana eşlik ettiği için. Diyeceğim bir şey var mı?
Rica ederim abi. Bu arada herkes e, kanala abone olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Hoşça kal. Şimdi Hazreti Nuh Türbesi'nin önündeyiz. Beraber türbeyi ziyaret edelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Hazreti Nuh'un türbesini ziyaret ettik. İçimiz ferahladı. Şimdi Kırmızı Medrese'nin önündeyiz. Yapı inşasında kırmızı tuğlalar kullanıldığı için Kırmızı Medrese diyorlar. Hadi bakalım beraber görelim. İçeride harika bir koku var. Şifa olsun. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum.